Yeni sunucu Lodos'tan hepinize selamlar. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bölüm 3'e geçmiş durumdayız. Gördüğünüz gibi karşınızda 8 tane karakterimle beraber kasılmaya devam ediyorum. 34 olan var, 30 olan var, 23 olan var. En düşük seviye 21 arkadaşlar bir tane karakterimiz. Hatta o da 22 olmuş. Ne yazık ki ben gece uyurken oyundan attığı için karakterlerde böyle değişik leveller olmuş. Olsun, canımız sağ olsun, sıkıntı yok. Yavaştan ilerlemeye devam edeceğiz. Arkadaşlar bu karakterleri seviye 37'ye kadar, 38'e kadar ikinci köyde, 38'den sonra vadiye götürmeyi planlıyorum. Oradan tapınak, tapınaktan sonra artık örümcek zindanı birazcık rahatlayınca örümcek zindanına götürüp karakterlerimizi seviye 75'e doğru yükseltmeye çalışacağız. Bu karakterlerle şu anki ilk hedefim seviye 80, ondan sonra seviye 90 yapıp 90 sandıklarından gelecek efsunlarla beraber Zodiac yay olsun, Zodiac hançer olsun, onları efsunlamak olacak. Ondan sonra bakarız, belki bir duo bulabilirsek melek planlarım var. Ancak tabii ki onları bize ilerleyen günler gösterecek. Bu arada nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım güzel, eğlenceli bir gün geçiriyorsunuzdur. Bölüm başı sizden desteklerinizi bekliyorum. Beğeni, abonelik ve yorum atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Teşekkürler şimdiden destekleriniz için de. Hocam bir de hemen Sura karakterimize geçelim. Ondan bir rapor verelim sizlere. Hemen şöyle Sura'ma geçtim. Suram seviye 87, hatta 88'e doğru artık yol almaya başlamış arkadaşlar. Şöyle üzerimizde hiç para yok ne yazık ki. Üzerlik belirtiyorum sizlere ama mamaları toparlamaya başladık şöyle. Pazarımın son halini sizlere bir göstereyim. Şöyle pazarımda 150 K'lık bir satış var. Büyük ihtimal bir tane cennetin gözyaşı bilezik gitmiş. Hocam para edecek itemleri göstereyim bölüm başı sizler. Hani ilerleyen dakikalarda bakarsınız ne gitmiş ne gitmemiş diye. Para edecek itemler bunlar arkadaşlar. Çoğunlukla işte şurada tek efsun var. Burada 3 efsunlu bir tane var. Bunlar tek efsun. Şöyle pembe fasulye vardı çarktan giren. Onları pazara ekledim. Yeşil fasulye vardı. Pazara ekledim bunları. Bu şekilde hocam bir tane oh mama düşmüş, çok güzel. Bu karakter hocam burada kasılmaya devam ediyor. XP drop'unu şöyle sizlere göstereyim. 525 hocam. Bir tane bilgilikle bastım. Çünkü şu an sunucu yeni bakımdan çıktığı için odalar boş. Bu karakteri hızlısından 95'e atıp oradan da artık Jotun'a girmeyi planlıyorum. Şeytanımı göstereyim sizlere. Şöyle şeytanım Şimşek 90, şeytan da 70 arkadaşlar. Bu şekilde karakterimiz kasılmaya devam ediyor. Bundan da sizlere verebileceğim son bir durum var mı? Şöyle bakıyorum. Tohumlarımız 1000'i aşmış. Tohumla kasıyoruz hafiften. Hani o da bizlere lazım olacak. Bu karakterimden son verebileceğim raporu sizlere bu şekilde. Aslında büyük bir odaya geçsem daha güzel olabilir mi acaba? Allah bilemedim. Şu anlık kalsın da artık bakarız. Büyük odaya geçeriz. Çünkü komutanı bayağı yavaş kesiyoruz. Neyse buna bakacağız. Bunu çözeceğiz her türlü. İkinci kata geldim. İlk 3 saniye sizinle çevireceğim. 30 günlük nazar. İnşallah var bir halimiz be. Yok hocam bu olmadı. 10 saatlik tecrübe yüzde de iyidir bu arada. İşteyken iyi oluyor. Burada güzel bir ödül yok. Şöyle sonuncuyu çeviriyorum sizinle beraber. Büyülü metal şu anda 80-85 won yapıyor. Verirse güzel olur. Yapma be. Bir yanını veriyor, hep bir yanını veriyor. Gene başladı bizim mesai. Hocam ben geleceğim. İnşallah çıkar. 60 günlük var. Hadi Allah'ım be. Allah. Çok kötü yerde.
Abi iki tane 60'ı kaçırdık. Oh çok şükür be beyler. Vallahi çok şükür. 30 günlük çok iyi. Biraz daha çevireceğim arkadaşlar. Aramıza kalsın. Acayip güzel gösteriyor. Biraz daha çıkartabilirsek şu 30 günlük falan gider mi? Tamam, ender değildir. Yani iyi olur. Bir 60 günlük en azından şu sunucuda bizi götürecek kadar çıksın. Hani para kasarız. PTF'sunda çok güzel para yapar şu anda. Yapma be. 2K'ya kadar geldik. Oyun vermiyor beyler. Kendi gözüm kendime geçtim. Nazarım diyelim. Göstermiyor bile. Sonumuz hayır olsun artık bakalım. En azından bir 60 günlük daha, hani 30 günlük daha çıkaydım. Çok hoş olurdu ama güzel bir ödül yok. Evet, son 5 hakkımız falan var. 30 günlük o nazar gösterdi. Bakmıyorum artık. Totem yapıyorum artık. 2 tane 30 gösterdi. Bakmıyoruz. Geçtik. 15 günlük bir tane PTF'sunla. Bakmıyorum. Hala bakmıyorum. 30 günlük artı metal. Sonuncuyu çevirdim. Buna da bakmıyorum hocam. Buna da bakmıyorum. Şimdi arkadaşlar seviye 90 olmakla beraber şöyle bildiğiniz gibi 8 adet sandığımız vardı. Bunların hepsini açtık. Totalde 130 tane bağlı efsunumuz oldu. 62 tane arttırma kağıdımız oldu. 80 tane müzemiz oldu. İşte markaları falan görüyorsunuz. Bunları değerlendireceğim. Geçen bölüm çok güzel bir kazanç elde ettik bunları değerlendirerek. Bu bölümü değerlendireceğiz. Tabii ki bakın burada kutsama küresi de var. Bu da para hocam. Potlar da para. 8 tane sandık çıktı. Şunları da açıp beraber vuralım. Hadi bakalım. En son arttırma kağıdı vermiş. 30 günlük nazar, 30 günlük nazar, 15 günlük nazar, 15 günlük nazar, PTF'sunda, PTF'sunda, aman Allah'ım ne diyorsun? Ne diyorsun oyun? Tamam beyler, 30 günlük, bu 30 günlük bizim çıkardığımız sanırsam. Bir 3 günlük vermiş. Harika. Vallahi billahi harika. Kaç gün olmuş şöyle bakalım bir. Abi çok iyi ya. 4000 epe maşallah dedim. Şöyle bir yenilik yapalım arkadaşlar. 30, 60, 75, 90, 90 gün. Şöyle 90 gün, 90 gün. Bir 30'da burada var. 120 günlük, 123 günlük nazar tılsımı hayırlı uğurlu olsun. Şu 3 günlüğü indireceğim abi. Bugün daha fazla kumara girmeyeceğim. Normalde simyaları açacaktım da şansımız bence tükenmiştir burada. O yüzden denemeyeceğim. Çıkayım şimdi sürgün mağarasına, tekrardan bırakayım karakterimi kasılmak için AFK'ya. Hepinize yeni günden merhaba arkadaşlar. Şöyle karşınıza geldim. Hocam hatırlarsanız en son bir 4 kayıpla çarkımıza girmiştik. Onun üzerine kaç gün geçti? Şuradan beraber bakalım. Nazar tılsımından 2 gün geçmiş. 2 günden beri bilgisayara bakamıyorum arkadaşlar. Dün karakterimiz hiç açık değildi. Bugün ancak açabildim. Şöyle karakterimizin seviyesi 93.5 olmuş.
diyebiliriz. Üzerimizde 7 emlik bir para birikmiş arkadaşlar. Burada kasılırken de pazarımızda satış yok. Ben sizlere bölüm başı göstermişim hatırlarsanız pazarımızı. Buradan birkaç tane item gitti arkadaşlar. Şu anda 10 klient çıktı. Normalde kapadım kayıt alacağım diye. Kasıyordu. O yüzden kusura bakmayın. Sizlere sesim gelmedi. Ben birkaç tane yeşim aldım antika. Hani şöyle birazcık altyapımı sizlere göstereyim. Bunlar çarktan gelme arkadaşlar. Bu yeşimlerin 3 tanesini ben kendim kastım parayla aldım. Bir tane şöyle efsane bir granimiz var. Onun harici işte bu. Altyapı olarak hocam bu. Hemen şöyle bir çarşıya geçip şuradaki simyalara vurmak istiyorum. Bir de üzerimde gördüğünüz gibi mamaları biriktirdim. Buradan da bir 10 M 11 M arası bir para gelecektir arkadaşlar diye umut ediyorum. Şuradan para etmeyecek birkaç bir şey varsa atayım. Pot atabiliriz. Potumuzu attık. Tamam, bunu çıkarırsak sanırsam yeterli olur. Bu arada nice karakterlerimize seviye 44-45 oldu. Bir tanesi 48 oldu. Onu da göstereceğim sizlere birkaç dakika içerisinde ama şu anda ilk başta bir simyaları vurayım. Çünkü bilgisayarım hem 10 tane klienti hem de kayıt almayı ne yazık ki kaldırmıyor arkadaşlar. Evet, 14M geldi. Yani düşünümden az geldi arkadaşlar ama yani yapacak da bir şey yok. Tabii ki üzerimizde cennetin gözyaşı bilezikler var. Onlar da para edecek. Şöyle birkaç tane cennetin gözyaşı bilezik var mesela. Bu 2 efsun. Hemen bunu sizinle beraber 4 efsun yapmak istiyorum. Geçmedi. Ama geç. Güzel. Güzel. Ulan bak hep rüzgar şeytan falan veriyor var ya bu oyun. Şurada bağlı kutsama küresi var. Geçmedi hocam. Geçti, tamam. Bunu 5 efsun yaptık. 5 efsun şekilde bunu satarız. Bu arada saçlarımı da kestirdim. Birazcık kısa mı kestirmişiz? Neyse olsun. Şimdi hocam şunları ben bir vurayım. Hızlısından sizlere ilk başta alt kademeyi hızlandıracağım. Yukarı geldiğimiz zaman, enderleri geçtiğimiz zaman artık kendimiz atacağız da. Yani 3'te 0, 4'te 1, Allah razı olsun. Geliyorum hocam ben burayı hızlandırmış şekilde bırakacağım da abi yakma la. Gördünüz değil mi Yakut'u nasıl yaktı arkadaşlar? Yani Yakut'u nasıl yaktı? Neyse, elmastan başlayalım. Elmas geçti. Yani moral kalmadı ki, yeşim geçti. Yandı. Geçti. Yani Safir'i nasıl verdi fark ettiniz değil mi? Safir'i deli gibi verdi. Ama en değerlisini gitti yaktı. Paso yaktı. Bir tane de şuradan Gren aldık. Bir tane Onyx aldık.
Yani fena sayılmayacak aslında ama yani Yakut'un bu kadar yakması cidden adaletsizlik. Aldık hocam. Artı 12 zırhları Charon'a tabii ki götüreceğiz. Şunları da açalım. Şimdi şuradan bir Zodyak hançer çıkması yok mu? Kuşak çıktı ne yazık ki. Yani kuşak çok da değerli değil arkadaşlar. Olsun, sağlık olsun. Şimdi şunları bir 4 efsun yapalım. Hatta bunları 5 efsun yapalım. Bunları çünkü ben kendim götüreceğim. Hatta bunlara birazcık da efsununu da atarız. Yakalayabilirsek çok güzel geçti bu arada. Ama bayağı iyi yaktı şimdi de. Tamam, güzel. Şöyle 4 efsun yaptık. 1, 2, 3, 4. 4'te 4 çok iyi. Şöyle 1, 2, 3, 4. Evet, başarılı ekledi. Bunu da başarılı ekledi. Şimdi bunları ne arıyoruz? Tabii ki 15 rüzgar. Şuna da 15 rüzgar artı şeytan. 15 ateş. Ateş bir kalsın. Belki adam onu alır. Razo keser. Bakacağız ona. Hocam 10 rüzgar 6 şeytan 6 büyü. Full gelsen acayip güzel olursun ama ne yazık ki bu şekilde kurtarmaz. Bir şey yok. Geçtik. 10 yarı. Sadece 10 yarı. Adam bunu acaba alıp kullanır mı sunakta diye düşünüyorum. Sunakta 10 yarı. 10 yarı. Bu para eder arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim size. Bir wonsa 2 won'a gider. Ben 2 won'a bundan bir tane daha alırım bir won'a. Tarzı düşünebilirsiniz. Tamam, bu kalsın. Bir de şu yapmış olduğumuz bilezik nerede 4 efsun? Bunu atalım bakalım. 2 katı eşya düşürme 20. Bu be bu. Arkadaşlar bu çok güzel parayla. 10'da ölümsüz var. Keşke ölümsüz de 20 olsaydı ama çok güzel geldi. Vallahi çok güzel geldi. O yüzden şurada tek efsunu bir tane daha var. Bunu da bir 4 efsunu yapalım. Şöyle 1, 2, 2, 2 oldu. 3 oldu. Çok güzel. 14 tane kutsama küremiz var. Çok yormadan. Tamam, bu da 5 efsunlu oldu arkadaşlar. Buna da 15 rüzgar yanına 10 şeytan tarzı bir şey arıyorum. 20 ork. Yok, geçtim. 2 kat eşya düşürme hayvan olmaz. Bu olmaz arkadaşlar. Geçtik. 15 rüzgar, 15 şimşek, 4 ateş, 3 delici kalır. 15 rüzgar, 15 şimşek kalır arkadaşlar. Hatta bunu ben giyerim şimdilik. Çünkü birazdan işe gideceğim. İşe gittiğim zaman pot en azından kullanmaz karakter. Bu güzel. Bu da kaldı. Bir tane daha şurada tek efsunlu var. Bunu da bir 5 efsun yapalım. Küre bu arada çok iyi geçirdi. Attım şunu. 10 ateş, 5 ip absorbe. Bununla kalmam arkadaşlar. Şöyle sonuncuyu sağladım. 6 şimşek geldi. Tamam, bunu 5 efsunlu şekilde pazara sağlayacağız. Şimdi şöyle bakalım altyapımıza neler gelmiş. Elmas deneyebiliyoruz. Belki yakut deneyebiliriz. Yeşim. Ben bir vurup geleyim şuraya yazısından. Evet, Grenade deneyebiliyoruz. Yandı. Geçti. Safir deneyemiyoruz. Yeşim. Geçti. Elmas deneyemiyoruz. Yakut'un geçmesi lazım. Geçen sefer yakmıştın. Lütfen bu sefer yakma.
Çünkü Yakut en değerlisi şu anda. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Vurdum hocam. Çok güzel. Çok güzel bir kazanç var. Maşallah diyelim abi. Evet. Sonunda çok şükür 95 olduk arkadaşlar. 7. gün bitti bugün. 8. günü şu anda içindeyiz. Seviye 95 olduk. Artık sürgün mağarasıyla işim yok. Hatta envanteri bile doldurmayacağım. Daha çok sürgün mağarasına takılmak istemiyorum. Bir an önce orman hazırlık yapalım şimdi. Ondan sonra da Jotun'a inşallah bu bölüm içerisinde gireceğiz. Tabii ki yancı olarak gireceğim Jotun'a. Yani şey olarak giremem ne yazık ki. Şurada bir tane süperisi var. Onu alırım derken onun süperisi gitti. Bizdeki şans da bu kadar. Evet şimdi arkadaşlar satılacak itemler belli. Yani çok da bir item yok aslında. Şunlar satılacak. Küpümüz kalacak. 15 şimşek kaskımız satılacak. Şöyle 15 rüzgar, hatta bunu kullanmaya devam edebiliriz. Şimdi bunları hiç değiştirmeyeceğim. Bunları direkt satacağım. Bir tane kendime Yin Yang alacağım 15 rüzgarda. Belki pazarımda vardır. Satılmış tüh. Aslında pazarımda. Ha, pazarımda şu var arkadaşlar. Güzel. Hatta kaskım da hazır benim. 15 rüzgar 6 şeytan kaskım da hazır. Bunları giyerim abi. 96 olunca da bunlara geçeriz. Bileziğimiz hazır. Oo çok güzel abi. Hiçbir şey yapmayacağız. Sadece ayakkabı alacağız. Bir tane de buraya kolye alacağız. Onun harici hiçbir şey yapmaya gerek yok. Şöyle pazarımızda da 23 emlik bir satış var. İşte istiridye gitmiş. Cennetler gitmiş. O şekilde bir para gelmiş üzerimize 23 em. Toplamda 47 em paramız oldu. Şu kostümleri pazara ekleyeceğiz. Buraya rüzgarlı alacağız. 26 em'e kurmuş. 26 em buraya bayıldık. Şimdi beyler şöyle bir kostüm efsunu alacağım 10 em karşılığında. Zaten paramız da çok fazla yok. Umarım şuna bir 15 rüzgar yakalayabiliriz. Şimşek 10 iyi para. Abi şöyle neyse depomda 10 tane demirci birikmiş abi orada, maşallah diyelim. 4 tane efsun nesnesi var. 2 adet soylu var. 7 adet ender var abi. 8 tane pembe fasulye var. 3 tane yeşili var. Bir tane arttırma kağıdı var. Bunları artık birazcık paraya dönüştürelim. Şöyle şunları beraber açalım bakalım. Belki bir yakut. O bu arada yeşimle gitmiş. Güzel. Bununla beraber şimdi kostüm alacağız veyahut da kostüm sunacağız. Ender, safir, yakut, grena, yeşim, onyx, grena, yakut güzeldir. Bunu açtık. Yontulmuş yakut, ender, yeşim. Gayet güzel, gayet başarılı bir açım oldu bence. Şimdi arkadaşlar şöyle pazarımıza bakalım. Kaç emmiş? 44 eme kurdum bu arada. 2-3 em altına kurdum. Çünkü bir önce jotun yapmak istiyorum. Haydi bismillah dedik. Şöyle 10 tane aldık. Hocam 15 rüzgar arıyorum. 5 yarı. 15 saldırı değeri. Büyü. Hiçbir şey yok. HP, MP, şimşek. 10 rüzgar kalsın şimdilik. 15 yelpaze. 10 pençe. Yani 15 rüzgar dünyanın en zor şeyi değil oyun. Valla sanki öyle davranıyorsun ama ya.
Cidden öyle davranıyorsun. O kadar hep kişi yaptın. 15 rüzgar. Tamam, çok güzel. Şu 10 rüzgarı değişsek mi? Yok, değişmeyeyim arkadaşlar. Şimdilik kalsın. Bir an önce çünkü yukarı çıkmak istiyorum. Evet, şimdi çıkan Yakut'u beraber deneyelim. Ondan sonra artık kasılmaya gideceğiz. Jotun girmeye gideceğiz. Ejderha taşı arındırma hocam. Şöyle elmas hariç hepsinden birer deneme hakkım var. Yakut'a başlayacağım. Risk. Çok güzelsin be Yakut. Maşallah. Yeşim güzel. Safir yandı. Grena yanmadı. Onyx yanmadı. Şuradan bir tane yeşim vurdum. Çok güzel. Bir tane daha vurdum. Kötü. Kötü yapma. Yapma. Hop. Oh, çok şükür. Tamam beyler. Güzel. Güzeldir. Her türlü güzeldir. Bir anda zarara döndü gibi oldu ama artıya çıktık. Bakalım artı mı eksi mi beraber göreceğiz. Hocam toplamda 7 adet varmış üzerimizde. Şöyle hemen geldik. Yeşim dedik. Şu an 46, 48'e. 48 çarpı 7 yaparsak 3 won 36 M yapıyor. Yani bunlar niye abi 3 won'a kurmuşlar? Yani bizimki bu. Bir zarar var arkadaşlar. Da acayip saçma yani. Aa, bir tane prens buldum. Yani bunu kesebilir miyiz ki acaba arkadaşlar? Yani simyamız hiçbir şeyimiz yok. Bunu kesersek tuhaf olur açıkçası. Şöyle yaşam da var. Elimde birkaç tane yaşam var. Niye karakter vurmuyor abi? Hasar şimdi yarı yarıya düştü. Bakalım ben bir deneyeceğim. Eğer kesersem geleceğim karşınıza. Zor bir ihtimal ama bakalım. Vallahi beyler kestim. Acayip kolay. Ben bunu eğer kesersem hover'e dönerim ben bunu arkadaşlar. Çünkü hala şu an bu işte para var. Hani para yok sanmayın. Şöyle elektromanyetik palamız var. Hortlak dişi var. Abi şimdi bir C'ye atacağım. Eğer kesebilirsem tekrar deneyeceğim bakalım varsa eğer ki. Evet abi şöyle sunucudaki ilk metnim ama birazcık yordu açıkçası. 2000 hasar var. Yani normal 2000 hasarla yorması. Bir tane eldiven aldık. Şuraya eldiveni hemen şöyle ayıralım. Şunları tecrübe yüzüğü paradır. BK'mızı birazdan bakacağız. Pelerin mesela para edecektir her türlü. Akşam ay ışığı var özellikle. Bakayım ben şöyle birazdan metin bulursam eğer keseyim. BK'mız neymiş? Kılıç darbesi. Ne yazık ki BK'mız güzel değil. Şimşek pençesi bir tık belki para edebilir. Onu ayırdım. Az daha metin bulursam geleyim. Ben karakteri getirdim buraya AFK'ya bıraktım. Dışarı çıktım geldim. Şöyle bir şey var abi. Şu anda orman çok boş. Acayip boş. Yani cidden kimse yok. 5-6 kişi var belki yok. O yüzden ben birazcık yatırım yapacağım arkadaşlar karaktere. İlk başta şu işte bir kostümden başlayacağız. Şöyle 70 M abi üzerime aldım. Şimdi şu 10 rüzgardı. 10 rüzgar bizim işimizi görmez. Bunu bir değişelim. Şöyle bir 10 emlik alacağım. Baktım 10 emlik gelmezse direkt hazır alacağım. O şekilde bir şeyler yapacağız inşallah bakalım. Umarım yakalarız 15 rüzgarı. Yani çok zor bir şey değil. 15 rüzgar istiyoruz. Yanına şeytan vesaire istemiyorum. 3 saldırı hızı, 3 yarı, 4 rüzgar, SP üretimi, ateş. Yani zor değil diyoruz ama arkadaşlar. İşte zorluyoruz ama. 10 ateş, 10 ateş. Hadi patlat be. Hadi be. Valla. Yapmayacağım mı? 5 yarı. 6 şimşek. Yok hocam. Bir 10 emlik daha patlatayım ya. İçinden 50 kuponu gitti yani şu an. 20 50 kupon abi. Bu şekilde düşünebilirsiniz ama sorun yok. Attım. Şu şekilde atayım bir de. 20 şeytan. 15 rüzgar şart çünkü karakter dayanmıyor burada.
15 ateş, 15 ok savuşturma. Şimdi şu arkadaş bir kere 14 günlük kostümü ucuza kurmuş. 15'e mi kurmuş? 10 cebe bunu aldım. Bunu en kötü ihtimalle 25'e pazar atacağım. Şimdi bakalım 15 rüzgarlı var mı diye bakıyorum. Şunu hocam şimdi bu kaç günlük? Bu 15 ateş artı ok savuşturmalıyı bir 35 M'den pazara salladım. Şunu da hadi şuna bir şöyle kumar yapalım mı? Uygunu aldık ya. 15 rüzgar. Haydi bakalım aslanım. Hadi oğlum 15 rüzgar ver. İşte bu ya. Ver gideyim ya. Ver gideyim abi 14 günlük. Kafam rahat olsun. Çok güzel. Şimdi tamam. Bu kostüm mevzusunda kalsın. Şimdi üzerimde para kalsın istemiyorum çünkü yatacağım. Şöyle 77 M param var. Arkadaş 55 M'e bir tane elmas atmış. Hocam 4 M'lik bir kazanç var buradan. Bunu aldım. Hatta 5 M'lik bir kazanç var. Şimdi 22 M param kaldı. 22 M'e de elimde 15 tane kostüm mevzusunda var. Bir tane şuradan kostüm alacağım. Silah fişi. Tamam, bir tane aldım. Tabii ki bunun amacımız ne? 20 şeytan. Yani yakalarsak güzel para kazanabiliriz. Ay tek efsun bu. Pardon, tek efsun olduğunu unutmuşum. Ulan vallahi bir tane attım geçti ha. Bir 24 tane kaldı, görüyorsunuz mu? Haydi bakalım 20 şeytan. Baba bu işin piriyiz ya. 20 şeytan bizim işimiz. 20 şeytan bizim işimiz. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir kazanç var. Bakalım fiyatlarına. Abi direkt %100 bir kazanç var. %100 bir kazanç var. Bunu atıyoruz. Şöyle 24 M'den pazara ekledik. Güzel bir kazancımız var. Beyler yeni günden hepinize selamlar. Şöyle hemen sizlere çok kısa bir okçularımdan bilgi vermek istedim. Videonun sonuna gelirken. Okçularımız seviye gördüğünüz gibi 47, 48, 53, 48, 48. Şamanımız 46. Bu ikisini geceleyin uyurken ben oyundan atmış. Birazdan bunları da bağlayacağım. Bunun bilgisini sizlere vermek istedim. Evet, suramızı da en son hatırlarsanız AFK'ya bırakmıştım ben. Seviye 96 hatta 97 olmuş diyebiliriz. Üzerinde abi 3M para vardı, 22M para olmuş. Çok güzel bir şekilde para kasmış. Şöyle bir yandan da gelmişken Jotun görevlerini teslim edeyim. Ben şimdi yeni uyandım. Birazcık metin farmı yaptım. Şöyle üzerimi çerle çöple doldurdum ama hiç güzel BK atmadı. Sıkıntı yok. 200'ü pelo kasmışız. Hocam bundan son raporlar bu şekilde. Şimdi köye ineceğim. Bunları satacağım. Buraya alacağım. Tekrardan buraya çıkacağım. Şöyle pazarımızda da toplamda 60 emlik bir satış var. Getirmiş olduğumuz silah fişi 25 emden gitmiş. Allah 30 emliklerine gitti arkadaşlar. Bilmiyorum. Şöyle parayı aldım hocam. Tekrardan 81 emlere kadar yükseldik. Artık bu bölümün de burada sonuna gelelim. Umarım bölümü izlerken keyifli vakitler geçirmişsinizdir. Eğer ki buraya kadar geldiyseniz de desteklerinizi bekliyorum. Beğeni, abonelik, yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.